Havakent bilimin yanında.
iki bin yirmi dört yıl geçti. Neyden beri? Hazreti İsa'nın doğumundan beri. Yani o da kesin değil bu arada. Birçok kaynağa göre doğumun milattan önce dört ila altı yıllar arasında olduğu söyleniyor. Kaldı ki sıfır yılı da yok. Milattan önce birden, milattan sonra bire geçiyoruz direkt. Ama konumuz bu değil. Yani biliyorum herkesin üzerinde mutabık olduğu bir takvim sistemi kullanmamız gerekiyor. Ama ben şahsen bu takvimi sevmiyorum. Tabii bu şahsi görüşüm. Hiçbir Şey Tesadüf Değil isimli podcast serimizin son bölümünde de bundan bahsetmiştim. Henüz haberi olmayan varsa bir podcast'imiz olduğunu da hatırlatmış olayım bu arada. Bu takvimi sevmiyorum çünkü motivasyonum şu. Şaka gibi gelecek belki ama insanlığın başlangıcının iki bin yirmi üç yıl önce olduğunu düşünen insan sayısı hiç az değil. Evet, insanlığın sadece iki bin yirmi dört yıldır yer küreyi adımladığını düşünen var ciddi ciddi. Bu biraz işte algı problemi yaratıyor. Şahsen Kurzgesagt YouTube kanalının kullandığı ve Göbekli Tepe'yi yani medeniyetin başlangıcını baz alan on iki bin yıllık takvime daha yakınım. Tabi o da asıl boyutu göstermiyor bize. Biz üç yüz bin yıldır buralardayız. üç yüz bin yıldır doğuyor, büyüyor ve ölüyoruz. yüz milyarı geçti bu sayı bu arada. yüz milyarın üzerinde insan doğdu ve öldü tarihte. Bu insanları neden yok sayıyoruz? Bu insanların yaşadıklarını, onların bize miras bıraktıklarını. Motivasyonum bu. O yüzden iki bin yirmi dört yılı kutlu olsun tabii hepimiz için. Ama yılbaşı benim için çok da bir şey ifade etmediği için ben yine biraz geçmişe bakalım istiyorum. Nereden geldiğimize bir bakalım. Hem nereden geldiğini bilmezsen nereye gideceğini de bilmezsin değil mi? Peki. O zaman biraz rastgele, biraz aşırı genellenmiş bir listeyle insanlık tarihinin en önemli yıllarına bir gidelim birlikte. İlk durağımız çok uzakta değil. Şanlıurfa'ya gidelim hadi. Göbekli Tepe'ye, tarihin sıfır noktasına. bin dokuz yüz altmış üç yılında orada bir şeyler olduğundan şüpheleniliyordu. İlk keşif o zamanlara dayanır. Fakat çok uzun süre, doksanlı yıllara kadar bu denli tarihin akışını değiştirecek bir keşif olduğunu kimse anlamamıştı. Göbeklitepe en nihayetinde gün yüzüne çıkarılınca avcı toplayıcı insanlığın hiç de öyle dünyadan bir haber olmadığını gösterdi. Dini ritüellerin, işbirliğinin, medeniyete ve yerleşik hayata geçişin tahmin edilenden çok daha derinlerde olduğunu da gösterdi bir taraftan. Göbekli Tepe'ye kadar yazının icadı ve şehir devletlerin kuruluşu ile birlikte milattan önce üç bin ila dört bin yıllarına dayandırılan bu medeniyetin başlangıcı algısını yıkan bir keşiftir Göbeklitepe. Yani bundan on iki bin yıl kadar öncesinde inşa edilen Göbeklitepe bir anlamda insanlığın evrene biz de buradayız mesajını çok daha güçlü bir şekilde verdiği yerdi. Tabii haksızlık etmememiz lazım değil mi? Fransa'daki Chauvet mağarasındaki insanları da analım burada. otuz bin yıl öncesinden el sallıyorlar bize. O mağara duvarlarına bıraktıkları el izleriyle. İnsanın bilinçli olarak bıraktığı düşünülen en eski izler bunlar. Elbette keşfedilmemiş neler vardır.
Ama elimizdeki güvenilir verilerle devam edelim biz. Bundan on iki bin yıl öncesine gittiğimizde yine insanın doğayı evcilleştirme macerası karşımıza çıkıyor. Ülkemizin de içinde bulunduğu ve Suriye, Lübnan, İsrail, Ürdün, Filistin ve Mısır'ı kapsayan Levant bölgesi olarak bildiğimiz bölgede buğday, tahıl, mercimek gibi ürünleri ekip biçmeye başlayan ve avcılıktan, göçüp durmaktan yorulan insanlık sakinleşmeye, yerleşmeye başlamıştı. Ki yine milattan önce dokuz bin yüz yılında bugün Güney Kıbrıs'ta bulunan Klimonas'ta bizim keşfettiğimiz kadarıyla bilinen en eski tarım toplumu kurulacaktı. Bu sakinleşme, yerleşme sonrası tabii çorap söküğü gibi. Sonra koyunlar evcilleştirilecek, Nil Nehri'nin kıyısında ve Mezopotamya'da tarımcılık çok büyük çaplı bir yaşam biçimine dönüşecekti. altı bin yıl kadar önce Kazakistan'da atlar evcilleştirilecek ve bu büyük bir dönüm noktası olacaktı. Yine bu tarihlerde Mısır'da öküzlerle sabanlar çekilmeye başlayacaktı. Tabii bu o kadar iyi gelmişti ki insanlara. Artık pek bir yerlere gitme niyetleri yoktu. Ve milattan önce dört binli yıllarda Mezopotamya'da, özellikle bugün Irak olarak bildiğimiz bölgede ilk şehirler kurulacaktı. Hatta efsanelere göre Sümerler milattan önce altı bin yılında Eridu olarak bildiğimiz bölgede dünyanın en eski şehrini kurmuşlardı. Daha sonra milattan önce iki binli yıllarda sırasıyla yine Sümerlerin kurduğu Uruk, Lagaş ve Ur dünyanın en büyük şehirleri haline gelecekti. Tabii bu birlikte yaşama, bir anlamda refaha ulaşma, sakinleşme, yemek için hayatını riske etmeme sayesinde yavaş yavaş inovasyonun da doğuşuna tanık oluyoruz. Yine Mezopotamya'da milattan önce üç bin beş yüzlerde ilk tekerlekli araçlar ortaya çıkıyor. Hemen ardından ilk yazılı sistemler yine bu bölgede doğuyor. Mezopotamya'da çivi yazısı, Mısır'da hieroglifler ve bugün Afganistan olarak bildiğimiz bölgede Harappan yazısı olarak da bilinen Indus yazısı ortaya çıkıyor. Farklı farklı yerlerde yerleşmeye başlayan insanlık icatlar ortaya çıkarıyor. Yaşadıklarını yazılarla, sembollerle anlatmaya başlıyordu. Tabii bir not olarak tüm bu modern dünyayı şekillendiren keşiflerin çıktığı bölgenin bugünkü hali de çok üzücü değil mi? Neyse, bu ayrı bir konu. Sonra tabii insanlık kendini tutamıyor ve devasa yapılar birer birer yükselmeye başlıyor dört bir tarafta. Milattan önce iki binlerde büyük piramit inşa ediliyor. Aynı zamanlarda İran topraklarında ziguratlar yükseliyordu. İngiltere'de Stonehenge, Çin'de de pek bilinmese de piramitler doğuyordu. İrlanda'da Newgrange tapınakları. Bu yapıların farklı coğrafyalarda aynı zamanlarda yükselmesi de bir göstergeydi aslında. İnsanlık yeryüzüne sığmıyor. Varlığını haykırmak istiyordu bir nevi. Sonra tabii birlikte yaşamanın bazı gereklilikleri vardı.
İlk yazılı yasalar karşımıza çıkmaya başladı. Milattan önce bin yedi yüz elli dörtte Hammurabi kanunlarında Babil kralı Hammurabi, Marduk yani Babil'in tanrısı halkı yönetmem ve ülkeye yardım getirmem için beni gönderdiğinde ülkenin dilinde yasa ve adaleti tesis ettim ve halkın refahını arttırdım demiş ve bir dizi yasa belirlemişti. Bir arada yaşamanın yarattığı sorunların arttığını ve bu yasaların doğal bir reaksiyon olarak ortaya çıktığını da gösteriyor bize bu. Sonra Mezopotamya'nın hemen yanında burada yaşanan refah ve bilgi birikimin de etkisiyle milattan önce sekiz yüzlerde Antik Yunan medeniyeti doğacaktı. İlk büyük savaşları da görmeye başlayacaktık tabi. Perslerle Yunan medeniyeti uzun sürecek bir savaşa tutuşmuş. En nihayetinde Yunan medeniyeti serpilmeye başlamıştı. Tragedya doğmuştu bir anlamda. Sanatın da ilk organize pratiğiyle tanışacaktık. Milattan önce dört yüz yirmi dokuzda Sofokles'in Kral Oidipus oyunu Atina'da sahnelenecekti. Aynı dönemde Herodot'un Yunan-Pers savaşlarını kaleme aldığı tarih kitabı ortaya çıkacaktı. Kitaplar ortaya çıkmaya başlayacaktı. Bu çabalar, tarihi kayıt altına alma çabaları gittikçe yaygınlaşacak ve bir anlamda insanın hafızası, toplum hafızası daha da güçlenecekti. Bilgi birikim nesiller boyunca aktarılacak, Roma'yı tekrar tekrar keşfetmek gerekmeyecekti. Tabi Roma demişken Atina'da bunlar olurken İtalya'da da çok geçmeden Roma medeniyeti doğacaktı. Tarihi şekillendiren en önemli medeniyetlerden. Bu dev iki medeniyet savaşlarla, felsefeyle, düşünceyle, sanatla, sporla bir anlamda medeniyetin temellerini atmışlardı. Zaten milattan önce dört yüzlerde Hipokrat yemini ortaya çıkacak, ardından Platon Atina'da akademiyi kuracak ve hemen ardından Aristo yine Atina'da Liseum'u, bugün bizim lise olarak bildiğimiz okulun orijinalini açacaktı. Tabii insanlar bir arada yaşamaya başladıktan sonra her dönem karşımıza çıkan ve tüm dünyanın siyasi iklimini de tamamen etkileyen bir olgu vardı. İnanç sistemleri. Antik Mısır inanışlarından Çin'de Konfüçyüsçülük, Hindistan'da Hinduizm ve Budizm, sonrasında Hristiyanlığın ve nihayetinde İslamiyet'in doğuşuna kadar sayısız din ve inanç sisteminin doğuşuna da tanık olduk. Tabii bu süreçte sayısız yeni medeniyetin doğuşu ve yıkılışına da şahitlik ettik. Avrupa karanlık çağlara girerken Orta Doğu'da müthiş bir aydınlanma baş gösterecek. El-Harezmi, Biruni, Hayyam, Battani, Farazi ve daha birçok isim bilimin, bilimsel düşüncenin, bilimsel yöntemin temellerini atacak. Robotikten optiğe, fizikten matematiğe birçok alanda antik Yunan, Çin ve Hint metinlerinin üzerine koyarak müthiş bir aydınlanma başlatacaklardı. Tabi bunlar olurken bir taraftan da Cengiz Han diye bir adam çıkacak ve bir anlamda tüm dünyada bütün çarkları yerinden oynatacaktı. Bazı coğrafyalarda yüzlerce yıllık birikimi, kitapları, mirası yerle bir edecek, güç dengesinde inanılmaz bir değişim yaratacaktı. Ama Orta Doğu'dan yayılan aydınlanma sönmeyecekti.
Önce Avrupa'ya, oradan da tüm dünyaya yayılacak bir hareket başlatacaktı. Tabi tam bu sıralarda Osman Bey tarihin gördüğü en görkemli imparatorluklardan birinin de tohumlarını atıyordu bir yerlerde. İşte bu dönem bin iki yüzler ve sonrası büyük kırılmaların yaşandığı bir dönem aslında. Bundan sonrası ciddi anlamda insanlığın her yönden vitesi bayağı bir yükselttiği dönem olacaktı. Biz de vitesi arttıralım isterseniz. bin iki yüzlerde Marco Polo şöyle bir dolaşıyor dünyayı. Yelkenlilerle dünya insanlarının hikayeleri her yere yayılmaya başlıyor. Bir süre sonra Meksika'da Aztekler ortaya çıkıyor. Müthiş bir medeniyet kuruyorlar. Sonra Avrupa hala karanlık çağlardan kurtulmaya çalışırken dev bir kara bulut çöküyor tepelerine. Kara ölüm, veba olarak da biliniyor. Nüfusun üçte biri yok oluyor. Müthiş korkunç bir dönem. Ama bu korkunç karanlıktan Rönesans doğuyor İtalya'da. Hemen bin üç yüz kırk sekizde biten vebanın ardından bin üç yüz ellide yepyeni bir çağ açılıyor dünyada. İnanılmaz bir dönem bu. Sanat, mimari, müzik, mühendislik, Botticelli'den Michelangelo'ya, Da Vinci'den Ghiberti'ye. Bu büyük, çok büyük bir aydınlanmayı getiriyor beraberinde. Bu dönem devam ederken Almanya'da Johannes Gutenberg denen bir adam matbaayı buluyor. Nesiller boyu bilgi ve kültür aktarımı demiştik ya, toplumsal hafıza. Öncesinde bu çok kolay değildi. Bir şeyler yazılıyordu ama bu yazılanları çok az bir kesim okuyabiliyordu. Ama Gutenberg'in matbaasıyla bilgi bir virüs gibi her yere yayılmaya başladı. Sonra Sultan Mehmet çıktı sahneye. Şehri İstanbul'u alıp Fatih oldu. Bir anlamda Doğu Roma İmparatorluğu'nun yani Bizans'ın tabutuna da son çiviyi çakmış oldu. Bir çağ kapandı burada. Yepyeni bir çağ açıldı her yerde. İşte Rönesans'ın aydınlattığı Avrupa'da bazı isimler çıkmaya başlayacaktı yavaş yavaş. Kepler, Kopernik derken Galileo ve sonrasını biliyorsunuz. Biliyorsunuz değil mi? Yani Bebar takipçileri özellikle bu dönem sonrasına oldukça hakim. Ama biz yine de hızlandırılmış bir yolculuk yapalım. Galileo teleskopla şöyle bir bakıyor fezaya. Binlerce yıldır doğru bildiklerimiz iyice sarsılıyor bakınca. Teleskop üçüncü gözümüz oluyor bir anlamda. Bize yerimizi gösteriyor. Kim olduğumuzu, haddimizi bildiriyor. Sonra Isaac Newton diye bir adam çıkıyor. Gördüklerimizi anlatıyor bize. Gezegenlerin hareketini, yer çekimini filan. Hareketi anlatıyor bize. Evrenin dilini çözmeye başlıyoruz hep birlikte. Sonra Sonrası muhteşem bir devrim, gelişim, dönüşüm. Sayalım mı bazı isimleri? Bu devrimi, bu dönüşümü anlamak için sadece isimler bile yeterli olacaktır. bin dört yüzlerde Da Vinci, Kopernik, Gutenberg. bin beş yüzlere geldiğimizde Giordano Bruno, Galileo, Kepler, Francis Bacon, Tycho Brahe, Andreas Vesalius. bin altı yüzlerde Isaac Newton, Gottfried Leibniz, Robert Boyle, René Descartes, Blaise Pascal, Christian Huygens, Baruch Spinoza. bin yedi yüzlerde Antoine Lavoisier, James Watt, Daniel Bernoulli, Alessandro Volta, Leonhard Euler. bin sekiz yüzlerde Michael Faraday, James Clerk Maxwell, Charles Darwin, Louis Pasteur, Dmitri Mendeleev, Nikola Tesla, Max Planck. bin dokuz yüzlerde Albert Einstein, Niels Bohr, Marie Curie, Alan Turing, Richard Feynman, Erwin Schrödinger, Enrico Fermi, Alexander Fleming, Werner Heisenberg ve bunlar belli başlı isimler. Binlerce yıllık mirasın üzerine taş koymak değil, bildiğiniz her biri birer bina inşa etmişti. Ve sonra ne oldu? Arabalar, uçaklar, roketler derken Ay'a kadar uzandı neslimiz. Bilgisayar, internet, telefonlar falan derken işte buradayız. Şimdi tüm bunları düşününce iki bin yirmi dörde hoş geldiniz denir mi? üç yüz bin yıllık bir miras bu. Öyle veya böyle. Bazen insanlık üç yüz bin yılda ne yapmış diye soruluyor. Nasıl ne yaptılar? Hayatta kalmak bile müthiş bir başarıydı. Biz yerleşene kadar insanlığın neler atlattığını sadece tahmin edebiliyoruz. Ama en nihayetinde bugün buradaysak bu müthiş bir şey. Kutlayacaksak bunu kutlayalım. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.
Havakent bilimin yanında.